Sensizlik. Yürüyorum durmadan. Arkamda gölgem, gönlümde sen, karşımda güller. Elim yüreğimde ağlamak geliyor içimden. Sus diyorum, sakin ol, görmesin eller. Duyulmasın sesin, daralsa da yüreğin. Hiçbir zaman boşa gitmez emeğin. Gece yarısı uzanıp seni sordum yıldızlara. Yok dediler, görmedik. Devam et sen duana. Mehtap diyor ağlama. Görsen de görmesen de o her zaman seninle, bütün sevenleriyle. Dayanılmaz bir özlem şu sinemi yakarken, söz geçmiyor gönlüme ben hep seni yaşarken. Bazen farklı duygular gelişiyor içimde. Olmaz diyorum, olmaz, yaşanmaz bu hasretle. Çılgın gibi bir özlem sabrımı tüketiyor. İşte öyle anlarda gönlüme söz geçmiyor. Diyorum ki gel de nasıl gelirsen gel. Bak avuçlarımda mevsim çiçekleri. Şu gönlüm özleminle dopdolu. Seyrediyorum her gün geçtiğin yolu. Rüzgarlar yasemin kokuyor. Elimde değil ki, bak yine gözlerim doluyor. Ne tuhaf. Senden önce istediğim her şey benimle şimdi. Ama artık hepsi de anlamını yitirdi. Hepsi geçmişte kaldı diyorum. Ellerimde mevsim çiçekleriyle seni bekliyorum. Gel, birlikte seyredelim gökyüzünü. Beraber yaşayalım buraların güzünü. Yine yasemin koksun rüzgarlar ve gönlümüz her dem bahar. Biliyor musun şimdi aşksız geçen günlerime yanıyorum. Yazık olmuş diyorum, düşünüp ağlıyorum. Sevgisiz yürek yük olmalı insana. Ne yazık ki anlatmak çok zor yaşamayana. Bak yine daldım karanlığın derinlerine ve sordum tekrar tekrar sensizliği kendime. Ürperdim, olmaz dedim, olmaz. Sensizliğe bu yürek dayanmaz, dayanamaz.